Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte neredeyiz? Türk ve İslam Eserleri Müzesi'ndeyiz. Arkadaşlar biliyorum ben sizleri çok özledim. Sizler de beni çok özlediniz. Bu arada kanalıma abone olup videoma like atıp bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açın ki videomdan ilk siz haberdar olun. Hadi gidelim. Let's go.
Ülkemizde Türk İslam eserlerini topluca kapsayan ilk müze olma özelliğini taşıyor. Abbasi, Memlük, Selçuklu ve Osmanlı döneminin az bulunur örneklerini sergileyen müzedeki eserler İslam dünyasının farklı köşelerinden toplanmış. Müze, dünyanın en iyi halı koleksiyonlarından birine sahip olmasıyla tanınıyor. Halılar arasındaki şaheser parçalarsa 13. yüzyıla ait Selçuklu örnekleri.
Arkadaşlar ben gezerken çok mutlu oldum. Siz de umarım izlerken çok mutlu olmuşsunuzdur. Ama bir şey dikkatimi çekti. Tanıtım belgelerinde Ülkemize ait olan tarihi eserleri başka ülkeler tarafından çalınıyor. Bazıları geri iade ediliyor, bazıları ise verilmiyor. Arkadaşlar bir de o büyük kollar vardı ya. Yani onlar beni hayrete düşürdü yani. O kadar büyüktü ki dinozoru örter ya. Yani iki dinozor ailesi gelir. O battaniyenin altına sığınan küçük çocuklar gibi otururlar resmen. Arkadaşlar müzeyi gezerken çok keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.